Merhaba arkadaşlar. Bugün Beats by Beats Pro'yu tanıtacağız. Monster kutu böyle. Benimkisi gerçek. Doktor. Burada farklı farklı diller var. Gerçek. Barkod kodu. Kapanış ve nasıl durur. Böyle. Dışı böyle. E, gerçek olup olmadığını anlamak isterseniz burada bir çıkıntı vardır. E, çıkıntı olmasının gerçek olduğunu gösterir. Böyle açıyoruz. Bunu kenara koyuyoruz. E, kutu açılımını yapmak istedim. Bugün elime geçti. E, ben açtım. O zaman kutu açılımı yapmadım. E, ama açtığım için e, yani temiz açtım. Düzenli açtım ama burası çıkıyor. Takamadım. Böyle. Kutusu. Böyle kutusu. Ee, burada ne var onu gösterelim. Burada kablosu. Burada Monster e, Beats'imizi silmek için temizleme bezimiz. Açalım bunu da. Monster. Monster. İşte hiç okumayacağımız şeyler. Koyuyorlar ama her zaman okumayacağımız şeyler. İçin, Beats'in içinden çıktı. Ivır zıvırlar. Bu ne? Bunlara bakalım. Ee, burada diller. Ama Türkçe yok. Monster. Neyse işte. Ee, kitapçık. Şöyle. Nasıl açılıp kapandı böyle bir sürü yazam İngilizce. Ayrıca bunu da gösteririm. Beats'in bir sürü modeli var. Justin Bieber gibi. Ama özel olarak yapım. Çok güzel.
Bunu ben sonra koyarım. Daha sonra e, geldik Beats'imize. Açıyorum. Benim siyah. Beats by Doctor Dre. E, gerçek olduğunu mesela hmm, şu anda gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Monster Beats Pro gibi. L Light Red gibi. Kulaklığımız böyle. Ben müzik dinledim. <clears throat> Bas çok yani güzel. E, bas açısından çok güzel yani. Etrafınızda kimse duymuyorsunuz. E, ben de bunu ilk gördüğümde şaşırdım ama bu şöyle e, kutu şeyi sak, e, bir yere götürürken falan böyle buralar açık oluyor. E, öyle koyarsanız kırılabilir. Şöyle bir pimi var. Şöyle. Bunu daha tam incelemedim yani. İçinde tam sığabilir, böyle de kalabilir. Hoşça kalmış bir şey. Ben sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Böyle işte istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ya bence Beats Studio ve Solo H D'nin kabı daha güzel. O daha iyi bence, böyle fermuarla çıt çıt. Bu pek kullanışlı değil benim açımdan. Ee, şöyle düşünebilirsiniz. Ee, kafam olmayabilir diye ama buradan iki tarafı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Biraz büyük. Ama bence çok güzel. Ben yeni aldım. Beats. Ee, ne gece ne kaldı? Bu da kulaklığımız.
Şöyle. Bunu şöyle e, diyeceksiniz ki iki tane niye delik var? Bir tane kablolu. E, bunu istediğiniz ister istediği kişi ya sola ya da sağa takabilir. Ben sağa tercih ediyorum. Şöyle. De, e, taktıktan sonra kıvırmalı giriyor. Sonra dinliyorsunuz işte. E, bu böyle, bilmiyorum nedenini. Bu da e, neye takacaksınız? Telefona veya başka bir şey. Bilgisayar. E, bunu ne derseniz bu e, gitar gibi müzik enstrümanlara takılacak uzun şey işte. <laughs> E, işte bir şöyle bir sorun var. Aldıktan sonra her şey kutu içinde düzgün ama onu geri düzeltemiyorsunuz. Şöyle, şöyle çıkartabilirsem. Kablosu. Şöyle bitiş yapalım. Nasıl, böyle mi? Böyle koyalım herhalde. İşte gördüğünüz gibi Beats. Bu kadar.